Karma ve reenkarnasyon, yaşam döngüsünü anlamak. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok derin ve ilginç bir konuya değineceğiz. Karma ve reenkarnasyon. Bu iki kavram, binlerce yıldır insanlık tarihi boyunca farklı kültürlerde, inançlarda ve öğretilerde var olmuştur. Ve bugün hala birçoğumuzun yaşamını anlamada, seçimlerimizi ve davranışlarımızı yönlendirmede etkili olan evrensel yasalar olarak karşımıza çıkıyorlar. Karma nedir? Öncelikle karma kelimesi eski Hintçe bir kelime olan karman'dan gelir ve eylem ya da yapmak anlamına gelir. Ancak karma sadece yaptığımız eylemlerle ilgili değil, aynı zamanda bu eylemlerin etkileri düşüncelerimiz ve duygularımızla da bağlantılıdır. Kısacası karma, düşünce, konuşma ve eylemlerimizin bir sonucu olarak yaşamımıza yansıyan enerjidir. Felsefi anlamda karma, sebep-sonuç ilişkisini anlatan bir yasadır. Yani yaptığınız her eylemin bir karşılığı vardır. Eğer sevgi ve şefkatle hareket ederseniz, çevrenizden de benzer duygular ve olaylar alırsınız. Ama eğer öfke, kin veya nefretle hareket ederseniz, bu da hayatınıza olumsuz yansır. Karmanın bir başka yönü de tek bir yaşamla sınırlı olmamasıdır. Bu da bizi reenkarnasyon kavramına götürür. Reenkarnasyon nedir? Reenkarnasyon, ruhun ölümden sonra başka bir bedende yeniden doğuşudur. Bu kavram pek çok farklı inanç sistemi ve kültür tarafından kabul edilmiştir. Hindizm, Budizm, Jainizm gibi Doğu felsefelerinde ve bazı antik kültürlerde reenkarnasyon yaşamın sürekli bir döngüsünü anlatır. Ancak reenkarnasyon sadece Doğu öğretilerine ait bir kavram değildir. Antik Yunan'da, Mısır'da ve eski Mezopotamya'da da benzer inançlara rastlanır. Reenkarnasyon, ruhların bir süreliğine dünyada deneyim kazandığı, farklı yaşam formlarında ve koşullarda var olduğu bir süreçtir. Her bir yaşam, ruhun gelişimi ve olgunlaşması için bir fırsattır. Ve her yaşamda karma birikir. Yani kişinin önceki yaşamındaki eylemleri, düşünceleri ve duyguları yeni yaşamını şekillendirir. Karma ve reenkarnasyon arasındaki bağlantı. Karma ve reenkarnasyon birbirini tamamlayan iki önemli kavramdır. Karma, önceki yaşamlarımızdaki eylemlerimizin sonucudur. Reenkarnasyon ise ruhun bir sonraki yaşamda bu karmayı dengelemesi, çözmesi ve öğrenmesi için yeni bir fırsat bulduğu döngüdür. Kısacası karma geçmiş yaşamın mirası iken, reenkarnasyon ruhun bu karmayı çözme yolculuğudur.
Her yaşam bir önceki yaşamın etkilerini taşır. Örneğin, bir insan önceki hayatında başkalarına zulmetmişse, bu kişi bu dünyada sevgi ve şefkat görme konusunda zorluklar yaşayabilir. Ancak bu, kötü bir kader olarak görülmemelidir. Aksine, karma ve reenkarnasyon döngüsü, öğrenme ve gelişim için bir fırsattır. Ruh, sürekli olarak daha yüksek bir farkındalık ve olgunluk seviyesine ulaşmaya çalışır. Her yeni yaşamda kişisel ve ruhsal bir evrim yaşanır. Eğer kişi hayatı boyunca olumlu ve yapıcı eylemler yaparsa, ruhu daha huzurlu, dengeli ve olgun bir hale gelir. Karma ve reenkarnasyonun hayatımıza etkisi. Bu anlayış hayatımıza nasıl yön verir? İlk olarak aldığımız her kararın ve yaptığımız her eylemin bir sonucu olduğu bilinciyle hareket etmek, hayatımızı daha dikkatli ve bilinçli bir şekilde yaşamamıza yol açar. Karma, sadece kötü eylemlerin değil, iyi ve doğru eylemlerin de etkilerinin olduğunu bize hatırlatır. Eğer hayatımızda zorluklarla karşılaşıyorsak, bu bazen geçmiş yaşamlarımızdaki karma birikimlerinin bir yansıması olabilir. Ancak unutmayın ki bu yansıma aynı zamanda şimdi ve burada değişme fırsatıdır. Karmayı sadece geçmişe değil, aynı zamanda şu anki eylemlerimize odaklanarak değiştirebiliriz. Her an yeni bir başlangıçtır. Reenkarnasyonun bir diğer öğrettikleri, hayatın sürekli bir öğrenme süreci olduğudur. Bu dünyada yaşadığımız her an, ruhsal evrimimizin bir parçasıdır. Zorluklar, acılar, sevgi, mutluluk, tüm bunlar ruhsal yolculuğumuzun bir parçasıdır. Ders almak ve büyümek için yaşadığımız her deneyimi değerlendirmek, yaşamımıza derinlik katacaktır. Sonuç, karma ve reenkarnasyonun öğrettikleri. Karma ve reenkarnasyon kavramları, bizlere daha derin bir sorumluluk duygusu ve yaşamı daha bilinçli bir şekilde yaşama fırsatı sunar. Hayatın her anı ruhsal bir gelişim fırsatıdır. Ne kadar iyi eylemlerle, ne kadar şefkatle, sevgiyle ve anlayışla hareket edersek, o kadar iyi bir karma biriktiririz ve bu da gelecekteki yaşamlarımızı şekillendirir. Karma ve reenkarnasyonun temel mesajı aslında şudur. Her şey bir bütündür ve her eylem büyük bir evrensel plana katkıda bulunur. Ruhumuzun yolculuğunda her yeni yaşam bir öğrenme, gelişme ve dönüşüm fırsatıdır. Eğer geçmişin karma yüklerinden kurtulmak ve daha yüksek bir farkındalık seviyesine ulaşmak istiyorsak, şimdi ve burada bilinçli ve sevgi dolu eylemler yapmamız gerekiyor. Unutmayın, her seçimimiz bir iz bırakır ve her iz bir sonraki yolculuğumuzu şekillendirir. Bu metin, izleyicilerin karma ve reenkarnasyonun felsefi derinliklerine dair anlayış geliştirmelerine yardımcı olacak şekilde.